Artık inandım ben şansıma. Kader seni çıkardı karşıma. Deli gibi aşığım ben sana. Sen bir yana, bu dünya bir yana. Sen bir yana, bu yalan dünya bir yana. Sonunda erdik biz murata. Darısı başka aşklara. Hayatımda yer veririm ben sana. Sen bir yana, bu dünya bir yana. Sen bir yana, bu dünya bir yana. Çalsın artık, durmadan çalsın sazlar. Gelin dostlar, çünkü kalbimizde düğün var. Tapşini tapşi hopa şinanay. Kop güzelim kop hopa ninanay. Nay nini nay nini bu duruma vay. Sen neymişsin vay güzelim vay. Tapşini tapşini hopa şinan. Hadi kop güzelim kop hopa ninanay. Nay nini nay nini bu duruma vay. Sen neymişsin ben hanım vay. Gözyaşımda saklısın, ağlayamam ben. Düşeceksin sanırım kirpiklerimden. Damarımda kan olup dolaşıyorken hmm, beni böyle bırak git, git gidebilirsin. Damarımda kan olup dolaşıyorken beni böyle bırak git, git gidebilirsen. Suç benim mi? Suç benim mi? Garibansam suç benim mi? Suç benim mi? Suç benim mi? Kadersizsem suç benim mi? Bir dostum yok, sorulayım. Sevdiğim yok, sarılayım. Bir dostum yok, sorulayım. Sevgilim yok, sarılayım. Kime kızıp darılayım? Kimsesizsem suç benim mi? Kime kızıp darılayım? Kadersizsem suç benim mi? Suç benim mi? Suç benim mi? Garibansam suç benim mi? Suç benim mi? Suç benim mi? Kadersizsem suç benim mi?
İsyan eden kalbimi bir an olsun duy yeter. Aşka susayan kalbimi seveceksen sev yeter. Feryat eden kalbimi biraz olsun duy yeter. Aşka susayan kalbimi seveceksen sev yeter.